Biliyorsunuz bu fincanı uzun uzun dışından yorumladım. İzlemeyen varsa kanalıma abone olup izleyebilir. Şimdi içini yorumlamak istiyorum. Fincandaki telveleri bile bile kuruttum. Şekillerin daha net çıkması için. Telveleri tabağa dökeceğim. Bir de en son tabak yorumu yapacağım. Ama o daha farklı olacak. Şu şekilde telvelerimizi tabağa döküyoruz. En son burada kalanları da yorumlayacağım. Fincanın içinde kalın, koyu tortular var. Bastırılmış duygularını, iç dünyanda fırtınalar kopardığını gösteriyor. Sanki çok şey biriktirmişsin içinde. Ama anlatamamışsın kimseye. İçsel olarak büyülerden, dedikodulardan, negatif enerjilerden etkilenmişsin, yorulmuşsun. Özellikle son üç ay ya da üç yıldır üzerinde bir ağırlık var. Her şeyin ters gidiyor ve hala üzerinden bu ağırlığı atamadığını görüyorum. Şurada bir karaltı var. Daire şeklinde, sarmal. Sana karşı yapılan kıskançlıktan dolayı negatif enerji oluşmuş. Ve bu kıskançlığı yapan kişinin isminde de F, E harfleri var. E, gözleri hep sende. Hani e, kem gözlü denir ya, o tip insanlardan diyebilirim. Yani bu kişi hala sana zarar veriyor. Hala bu kişinin kötü enerjisi üzerinde. Bakın hemen alt kısmında düğüm gibi bir şey var. Bu aslında bir bağlama büyüsü. Seni istemsiz bir şekilde sarmış. Sana kötü davranan, üzen, kırınan bir, birini istemsiz bir şekilde kendine bağlamışsın. Bu kişinin kötü olduğunu da biliyorsun ama ayrılamıyor, terk edemiyorsun. Bu kişi seni kendine bağlamış. Hatta bunu yapan kişinin isminde de Z harfi var diyor. Yani bu kişiden de uzak durman gerekiyor. Ya da e, nasıl söyleyeyim, seni çok seven birini e, bir ayırma ya da bir bağlama büyüsüyle kendilerine çekmişler. Yani tamamen tersi de olabilir yani. Senden ayırmak ya da uzaklaştırmak için de burada bir e, düğüm atılmış, yani bir büyü yapılmış. Öyle de bakabilirsin. Devamında bir kalp şekli var ama yarım bir kalp. Bir aşk var ama tamamlanmamış. Bunun sebebi araya giren biri. İsminde E harfi olan biri seni çok sevmiş ama yanında duramamış. Bu kişinin hayatında da aslında başka biri daha var. Ama aklı sende. Burada başka biri daha var. Seni uzaktan izleyen.
Ama seninle konuşmaya, görüşmeye bir türlü cesaret edemeyen, bir türlü sana dermanını anlatamayan biri. Bu kişinin isminde de M ve N harfleri çıkıyor. Aranızda bir sataşma, çekişme olabilir, bir rekabet durumu olabilir. Ee, yani böyle e, kavga ya da gürültüyle işte bir sorunla başlayacak e, bir konuşma ya da görüşmeyle aranızda farklı duygular ya da enerjiler yaratabilir diyor. Eğer kabul edersen hayatına girebilir diyor. Şurada yedi gün yedi hafta içinde net bir konuşma var. Bütün sırlar açığa çıkıyor. Eylül sonu, Ekim başı gibi hayatında yeni başlama enerjisi oluşuyor. Taşınma, yeni bir iş, biten bir ilişki ve yeni başlayabilecek bir ilişki gibi. Yani her halükarda e, güzel bir enerji yaratıyor. Aralık ayında bir mahkemen olabilir. Karar, kader dönemi var senin için. Özellikle bu durum senin için çok olumlu olacak. Şurada harflere bakarsak E harfi, yani eski bir aşk, yarım kalan hikaye. İşte Z harfi, tehlikeli bir kadın e, ve entrika diyebilirim. E, F harfleri, kıskançlık yapan, seni çekemeyen biri. M, N harfi, platonik ya da arkadan gelen e, bir sevgi enerjisi. Bu, bu fal gerçekten sıradan değil. İçinde büyü, kem gözler, nazar enerjisi var. Aşk ve çekişme var. Bu fincan her şey iç içe mesaj veriyor. Kendi enerjini koruman çok önemli. Yakın zamanda bazı e, yüzler düşecek. Kim dost, kim düşman daha net göreceksin. Ama en önemlisi senin için seni hala seven ama geri dönmeye cesaret edemeyen biri var. Şimdi tabağı da e, yorumlayacağım. Tabağı da yorumla diye yoruma yazarsanız bunu da inşallah yorumlamak istiyorum. Şimdi tabağı da yorumlayacağım ama bunu farklı yorumlayacağım sizler için. Ee, bunu bir dahaki videoda anlatacağım arkadaşlar. Ee, evet istiyoruz diyorsanız yorumlara istiyoruz yazabilirsiniz. Bakalım tabağımız bize buradaki şekiller neyi gösterecek? Şöyle bir dökelim. Şöyle komple bir yorumlayacağız. Dedim ya, farklı bir şekilde yorumlayacağım. Bakın dışında da şekiller var.